Ahem, ahem, ahem. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Deathly Stillness oynuyoruz. Ve değişik bir şekilde bu oyunun küçük de olsa bir, yani böyle çok minik de olsa bir böyle bir sevdiğim gibi, böyle internetten baktığımda böyle bildiğim yayıncılar, bildiğim YouTuber'lar falan e, oynadığı zaman dedim ki heh, neden ben oynamayayım? Neden ben oynamayayım? Ee, bu arada bir dakika. Mikrofonum cızırtı yapıyorum, ona baktım. Ee, ve duyduğum kadarıyla bu oyun ee, hani normal bir oyun değil. Hani böyle üç A görebileceğiniz, yani büyük yapımcıların oyunu değil. Bu bir indie oyun. Ve indie oyunları çekmenin vakti geldiğini düşünüyorum ve bu şekilde ilk oyunumuzda, ilk indie oyunumuzda başlayalım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu oyunu yedi günde yapan yap, yapmışlar. Ee, çünkü ya bilmiyorum, herkes farklı yerden farklı bir şey söylüyor. Bir tanesi diyor işte yedi günde yapılmış. Bir tanesi diyor bir ayda yapmış. Bir tanesi diyor bir günde yapmış. Bir tane benim arkadaşım gelip diyor bana otuz günde yapmış. Ben de anlamadım ki anasını satayım. Bakın internetten, ben de bilmiyorum hangisine inanmak isterseniz. <laughs> Ama yedi gün içerisinde yapıldığına inanıyorum ben bunun. Ee, tek bir developer tarafından yapılmış. Ya oyunun yapımcısı işte. Hatta aşağıda da gördüğünüz gibi The, the game is free on Steam. Please pay attention to Deathly Stillness on Steam. Ee, Steam için bedava yapılmış bir oyun. Ee, ya lütfen Dead, Deathly Stillness oyununa ya bir göz atın, bir dikkatli bakın anlamında. Attention, attention. This is a teaching case game, not a formal game. Ee, bu bir test oyunu. Ee, yani bir öğretme oyunu. Bir gerçek bir oyun değil. Only for entertainment. Sadece hani zaman geçirmek için, eğlenmek için. The game is still improving. Bu oyun biraz daha yükseliyor. Yani e, oyun sürekli bir update alıyor. Bir e, güncelleme alıyor sürekli. Teşekkür ederim demiş. Thank you deyip de. E, açıkçası böyle oyunlara ihtiyacımız vardı. Ne yalan söyleyeyim. E, çünkü artık üç A oyunlarından böyle yani büyük büyük oyunlardan iyice gına geldi. Üstüne bir de Assassin's Creed e, fanboyluğum yine başladı. Böyle kanımdan akıyor artık, böyle şey oynayasım var. Valhalla oynayasım var. Ee, içimdeki Viking'i çıkarıp bağıra bağıra adam öldüresim var ama dediğim gibi e, azıcık minik de olsa bir indie oyunlara, böyle küçük küçük oyunlara başlayalım ki oralara en azından bir özlem e, yapayım. Bir, ondan sonra başladığımda da özlem gidereyim. Evet, daha da fazla uzatmadan e, girişi üç dakika yapmışım zaten, saçma sapan. E, başlayalım. Settings. Uh, full screen mode, bıdı bıdı bıdı, show F P S.
Ha, tamamdır. on dört millisecond. Okey, güzel. Frame rate'i altmış yapıyorum. F O V'u F O V ne alakaysa onu da bilmiyorum. Post Shadow quality high, texture quality high, foliage quality high. Um, şöyle bir elliye indirelim. Ee, müzik kafamı ağrıttı. Statement. Statement? Oh. Uh, this game is... Ne? The game's Deathly Stillness was independently produced by Bilibili author, author Chan Cheng Chen through Unreal Engine. The reason for the game development of the live broadcast challenge. Half an hour to make a game of shooting zombies. Oyda! Ee, Bilibili yani Ching Cheng e, Unreal Engine'in Ching Cheng'inden yapılmış. Jian Jiang Chen ya da nasıl okumak istiyorsanız ben de bilmiyorum tam olarak. Billy Billy'nin live broadcast'inde yani yayın, yayınında şey denmiş. Ee, bir challenge veriyoruz size. Challenge'ımız şu. Yani size meydan okuyoruz. Meydan okumamız şu. Bir yani otuz dakika içerisinde bir oyun. Ve e, bu şekilde bir oyun çıkmış karşımıza. Ve daha da fazla uzatmadan başlayalım efendim. E, o statement'ı okumam gerekiyordu bu arada. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Main channel Bilibili. Producer'ın challenge'ını, ya, e, channel'ını yani e, bu oyunun yapımcısını da bakabilirsiniz denmiş. Main channel Bilibili dört e, yıl Unreal Engine e, çalışanı, uzmanı daha doğrusu. E, The Wall Network has... Oh. dört yüz otuz bin fanı varmış. P U B G Standalone Game Producer. E, P U B G'de çalışmış yanlış anlamadıysam. Deathly Stillness oyununun yapımcısı, e, yayıncısı, duyurucusu. Settings'e bakmıştık zaten ve başlayalım. Bakalım bu oyun bitecek mi hiç bilmiyorum. O yüzden şimdiden start. Hmm. Giysi. Ya açıkçası şöyle... Bu arada bir şey söyleyeceğim. Harbi P U B G lan. Arkadaşlarımla bunu e, izlerken ki kendisi Alperen abim olur. E, teşekkür ederim Alperen abi bu oyunu bana sunduğun ve gösterdiğin için bu arada. Sana minnettarım. E, kendisine buradan da selam olsun. <laughs> E, yani bu oyunu ilk gördüğümde dedim ki, ilk baştaki ilk oynanışlarını gördüğümde e, dedim ki bu oyun çok tuhaf gözüküyor. Bu oyun oynanabilir aslında. Hani co-op falan çıksa böyle ne bileyim oynanır aslında dedim. Ve oynuyorum yani. <laughs> Evet, Division iki şeyini seçtim bayağı, tipe bak. <laughs> Division iki kostümlerine benziyor. Ha, bu tam P U B G. Ha, salaklık yapıp böyle de gidebilirim. Ama şöyle gideceğim. Aslında şöyle gitmeyi planlıyordum ilk başta. İlk oyunun işi gördüğümde de işte. Oo, silah seçimlerime göre oyunun şeyi değişiyor galiba. Tabii ki de A K ile gideceğim. Aman yarabbi lütfen. Yani bunu herkes biliyor şu an. Village Hard, Highway Easy. Tabii ki de Village. Let's go. Hadi bakalım. Billy Billy. Göster bakalım marifetlerini. Billy Billy Game Producer. Chen Jianqi. Şimdi walk, sprint, jump, reload, pick up. Pick up F, okey. E, melee V, güzel. Fire, aim, solo cyclic. E, quick settings, e, keyboard guide. Okey, güzel. Chapter one, Scavenger. E, bölüm bir, toplayıcı. Oo, bayağı kötü bir F P S düşüşü yaşıyorum bu arada. Wow. Ee, şöyle bir şey fark ettim. Bu oyunun size gelen sesini biraz kısacağım. Ee, çünkü oyunun sesi bende çok fazla. Kulak çınlamaları istemiyorum. Harbi P U B G lan. Ya otuz dakikada böyle bir oyun yapılmış. Galiba map'imiz falan yok. Peki tabancamız var, var mı lan? Anlayamıyorum gölgeden dolayı, bir dakika. Ha, tabancamız yok gibi bir şey ya. Her neyse. Oo, sesimizi duydular. Hmm. Sesimizi duyabiliyorlar. Çılgın çılgın hareketler yapmak istersek ee, Allah ne verdiyse girişebiliriz o zaman. Bir şey söyleyeceğim. Ödüm bokuma karıştı. Altıma sıçtım. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Aa! <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Şuraya hedef alıyorum bu şekilde. Sesin buradan geldiğini fark ettim. <laughs> Holy shit. Oh my god me. Hello. Evde kimse var mı? Az önce birilerini öldür.
Amına. Sen benim sesimi nereden duydun ya? What the fuck? Hemen. Pick up abi. Abi e, P U B G loot. Abi nereye düşüyoruz? Abi nereye iniyoruz? Let's go. Hmm. Hop pick up. Hop pick up. Abicim alır mısın? Teşekkür ederim. Ee, melemiz var. Perspektif switch var. Oh. Okay. Um, F O V'u biraz daha yükseltebilirim. Ee, oyun çünkü çok şey yapıyor. Ne derler? O... Bir anda salak salak üstüme koşmayı bırakır mısınız? Hmm, tek bir melee atak şeyimiz var. Güzel. Okay. Oğlum çok korkunç lan. Niye bilmiyorum. Ee, bunu Alperen abiye de söylemiştim aslında oyunu izlerken. Şey demiştim. Oyun şeye benziyor. P U B G. Bir şeyin sesini duyuyorum. Ha. Oyun şeye benziyor. Benziyor. Bir konuşmama izin vermediğiniz zamana koyayım. Ee, oyun şeye benziyor. P U B G, The Last of Us ve ee, ne derler? Diğer oyunun adı neydi ya? Ses yapmandan gerçekten midem bulandı. Ee, P U B G, The Last of Us'ı, ya The Last of Us aslında P U B G olsaydı nasıl bir şey olurdu diye. Baksanız abi. Grafikler resmen o ya. Düşünün arkadaşlar, bu oyun otuz dakika içerisinde yapılmış, e, sunulmuş falan. Senden nefret ediyorum. Aa, burada ama var. Tamam. Reload. Scavenger Chapter bir. Oyunu bilmeden direkt hard olarak başlamam beni mutlu etti açıkçası. Ya bu e, ilk defa bir oyunda hard olarak başladım direkt. Bravo six going in. Evet, aşağıdan biri geliyor. Amına kodum, kodlamını biliyorum artık. Gelmenize gerek yok gerçekten. Ya biliyorum kodlamanızı yani, orada sıçtığınızı biliyorum yani direkt. Bu kapı açılıyor. Ne, okey.
Aa. Okey. otuz dakika yapılan bir oyundan fazla bir şey bekleyemem. Aynen. Ee, camlar kırılmıyor. Güzel güzel güzel. Aslında camlar kırılıp çok güzel bir escape oluşturulabilirmiş ya. Bir kaçış rotasyonu falan. Ama böyle yapmayı tercih etmişler. Güzel olmuş. Oo, orası bir... Evet, eğlenceli. Bu arada bekledim bekledim de bir dakika, melee atak hasar veriyor mu, ben onu merak ettim. Gel buraya. Amına. Ama. Ama. Oo, tekme tekme, let's go. Aa, tekme para biriktiriyor. Şuradan ses geliyor. Bir dakika oğlum. Bir dakika bir dakika. Şu an gerçekten korkuyorum bu arada. Çok ciddi bir şekilde. Ya bakın, Resident Evil'da yedi ve yediden falan bahsediyorum. Böyle korku oyunlarından bahsediyorum. Onlarda korkmuyorum. Şu an korkmaya başladım. Niye bilmiyorum. Zombi oyunlarıyla bir alakası olabilir galiba bunun. Ee, sesler çok iğrenç çünkü. Ya bir Unreal Engine oyununa göre. Amına koyayım, sen nereden çıktın ya? Korktum. What the fuck? <laughs> Okay. Sen duvara mı saldırıyordun? Onun sesi miydi lan o? O zombiler demek ki o yüzden oraya toplanmış anladığım kadarıyla. Hmm. Okey. Aa, ammo. Alalım abi. Alalım abi. Hop. Easy easy. Burada ne var? Ammo. Bak bak gelişe bak gelişe. Senin var ya. Senin amına. Size amına. Sinir oldum. Oğlum bir durun lan. Bana bir can barı lazım bu arada. Ee, şey ee, can lazım. Bu kapı. Aa, itilebiliyormuş kapılar. <laughs> Dur lan kapı. Dur. Öyle kal. Ya. Anan. Kapı anan. <laughs> Tamam mı? Senin yapımcına tükürem. Senin gibi kapının yapımcısına tükürem. Kim yaptı seni? Şey mi? Amanıza koyayım ama gerçekten ya. Ne var sikik? Allah Allah. Bir de hipfire'la da vuramıyorsun. İlla sağ klik atman lazım kafa vuruş atman için. Ammo. Yay. Bop. Bop. Oo, yüz yetmiş altı ammo. Güzel güzel güzel. Son sekiz tane zom- What the fuck? Oo.
<laughs> Acaba burada vurula- vurabilirler mi merak ettim. Denemeyeceğim. Ay. Wahoo! It's me, Mario. Benim Mario. Hello my friend. Woohoo! Salın beni. Bunda bir şey var mı? Evet, eğilemiyoruz abi. Anladım abi. Okey abi. Anladım abi. Bir yerde ses... <laughs> Okey. Bütün evleri scavenge yapalım. Hop. Scavenge dediğimde e, loot yapmak. Hani sağdan soldan e, itemler toplamak. Hop. Bre. Adeta kardeşim Umut. Bre Umut. Ha, son zombileri gösteriyor. Eğer bir yerde sıkışırlarsa falan diye. Okey, güzel. Yoksa onlar loot mu? Yoksa zombi mi? Evet, loot onlar. What? Merdiven çıkma sesleri o kadar iğrenç ki. Hani anlatamam. Ben orada zombi mi görüyorum? Evet, ben orada zombi görüyorum galiba. Ha, bir de kalan bayağı hareket ediyorlar. Evet, onların sesi. Bir dakika, şurada loot var. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Yukarısı açıksa var ya. Assassin's Creed direkt. Ah be. Bak. Ammo. What's done is done. G G. For more game information, please follow the Billy, Billy channel. Congratulations on your success, successful challenge. Okay. Güzel oyun. Güzel oyun. Gerçekten beğendim. Ee, şu şekilde beğendim çünkü bu oyunun ee, yapımcısı olan Bilibili, yani Jiang Chen ee, iyi bir insan. Seviyorum kendisini. Ee, bakayım. on sekiz dakika. Bence easy'de oynarız ya. Bence bir easy'de oynayalım. Hard oynadık sonuçta. Ama bu sefer bununla. Yeah. Ya da daha da karizmatik kostümüm olan falan. <laughs> İyice P U B G'ye döndüreceğim. Hmm. Okey.
Rock and roll. Hop. Cen cen cen. Okey, kontrol edebiliyorum. Lan kapan. S C basınca kapanmıyormuş. Oo. Okey. Yine bölüm bir olarak geçiyor. <laughs> Daha gizli bir oyun oynanış oynamalıyım. Saat on iki yönündeler. on bir yönünde birisi on iki yönüne doğru geçiyor. Hava şeyden esiyor falan. Hava batıdan esiyor falan. <laughs> Bir dakika. Kontrollerde var mı? Aa fuck. Eğilme yok. Ha, burnum tıkandı. Fuck. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kişi görüyorum. Target down. Düşman indirildi. Bir tane daha düşman indirildi. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Aa. Eee bruh. Çalışan mı chat? Birisi bana doğru mu koşuyordu lan? Sağ taraftaki şu zıplarken birisi bana koşuyor sandım. Şarkı güzel bu arada. Target down. Oh. Yani headshot'ı garantilemek istedim. Bekledim bayağı. Ee, oyun. What the f... <laughs> Okey. Bu arkadaşların zıplaması daha korkunç gözüküyor, ne yalan söyleyeyim. <laughs> Zombilere özel olarak e, şey yapılmamış anlaşılan. E, zıplama animasyonu yapamamış. İnsan gibi zıplıyorlar. Bunun gibi. Bunu yapıyorlar, bitiyor yani animasyon. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan orada? He. Gel gel. Arkamdakiler de geliyor galiba. Ha bu arada şeyden söylemiş miydim? P U B G'nin Scar'ından nefret ediyorum diye. Aha bu Scar o Scar işte. Headshot gitmedi orada bayağı. Şu duvarı falan taradım.
Öyle şey yok. <laughs> Headshot'ı kaçırdım lan. <laughs> Hop. Hop. on üç kişi kaldı. İlerliyorum. Büyük ihtimal bu arada tab tuşuna şey gelecek. Ee, envanter gelecek. O hoşuma gitti. Ya bu oyun gelişir bu arada. Bu oyun gelişir. İstediğim sprey mantığını ev sahipliği yapmıyor oyun. O biraz benim canımı sıktı. Gelin bakalım. Birazcık da öyle oynayalım. Oo, bayağı kovalıyorlar lan. Okey. Anlaşılan bunların hepsini dikkatini çekersem bayağı kafayı yerler. Hmm. Acaba şu supresörü nasıl çıkarabilirim merak ettim. Evet, elim çalışmıyor. Elim yok. <laughs> Three more targets. Üç tane düşman var önümdeler. What the? Ee, oyun gerçekten kafa yedirttirme bana. Çok ciddiyim. Evet, üstünde tam üstünde göster ki hiçbir şekilde kafasını göremeyeyim abi. Anladın mı abi? Son bir adam kaldı. Yaklaşıyorum. Bir şey merak ettim. Acaba sta stat var mı diyecektim. Allah Ekber! Ha! Ha! Sparta için! Ha! <laughs> Güzel oyun. Güzel oyun. İlk deneme, ilk bakış. otuz dakikada bir ders niteliğinde bir oyun. Başarılı, mantıklı, güzel. Ee, oyundaki beğenmediğim kısım yok. Oyun güzel. Adeta bir şey. Ee, öğretici babında hani. Yani güzel, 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 güzel. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bayağı iyi. Ee, ama oyunun tam halini görmek isterim. <sighs> Oyunun yapımcısı olan arkadaşa sesleniyorum. Eğer Türkçe bir arkadaşım varsa umarım bu sana anlatır. Ee, oyunun devamını görmek istiyorum efendim. Lütfen. Lütfen. Oyun tatlı, oyun güzel, oyun oynanabilir, ee, oyun geliştirilebilir.
Oyun inanılmaz güzel gözüküyor. Hele bunu bir de co-op olarak oynadığımızı düşünelim. Bir de, bir, bir de onu düşünelim. Yani dört kişi ee, bütün bir zombi sürüsüne karşı elimizde A K'ler falan, Scar'lar falan. Bir anda karşı tarafa tarıyoruz. Bir anda birimiz hata yapıyor. Ona tam kızacakken tak diye bütün zombiler üstümüze geliyor falan. Olabilir, olabilir. Ee, genellikle o kişinin kim olacağını bizim gruptan biliyorum ama hemen boş verin. O zaman görürsünüz büyük ihtimalle. <laughs> Oyun, şunu söyleyeyim, inanılmaz tatlı. Hani ee, zombi oyunları arasındaki ya favorilerimin ar- arasına girebilecek nitelikte bir oyun. Neden mi? Tatlı, basic, yani çok normal bir oyun. Öyle çok da aham şaham bir şeyleri yok, grafikleri yok, aham şaham bir oynanış yok falan ama otuz dakikada yapılabilen bir oyundan daha fazla bir şey beklememe gerek yok zaten. otuz dakikada ben bile doğru düzgün bir şey yapamazken, hani kendime toz falan yapamazken adam oyun yapmış, oyun. Alo. <laughs> Yani e, o zaman video bu şekilde bitirelim. Ne dersiniz? E, oyunu sevdim. Deathly Stillness oyunu benden bir artı aldı. Benden bir e, ilk böyle indie oyun olarak oynamama rağmen, yani ilk indie oyunlara adım atmama rağmen, şöyle söyleyeyim, indie oyunları önceden de oynuyordum. Hani indie yapımları önceden oynuyordum yani. Ama Deathly Stillness farklı bir e, yer aldı şu an kalbimde. Indie oyunların ama şeyi değil, öyle ustası falan değil, o kadar değil. Yani o, o kadar değil. <laughs> Klasik, tatlı, e, üç ya iki çeşit oynayabilirsiniz. İsterseniz Allah ne verdiyse girin, isterseniz stealth oynayın. Yani gizlice oynayın. Size kalmış. Benden artı bir not aldı. Ee, umarım bu oyunun yüksek e, yani yüksek insanlar dediğim e, developerlar, yani oyun yapımcıları Deathly Stillness oyununu geliştirir ve ben de bunun serisini çekerim. Umarım. Umarım. Gerçekten çok sevdim oyunu. Ve daha fazla uzatmayalım efendim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.